En çok karşılaştığımız diğer soru, ilk doğumlarını sezaryen doğumla e, olmak zorunda kalan veya ilk doğumları normal doğum, normal vajinal doğum olup sonra başka bir sebepten sezaryen doğumla karşılaşmış olan annelerimiz bize sezaryen sonrası normal doğum, vajinal doğum yapma şansım var mı diye soruyorlar. Burada da yine her şey en başta e, olduğu gibi e, tecrübe ve iyileşme, bu ikisi bir arada. İyi bir cerrahi teknikle ameliyat olmuş olan bir hasta ve iyileşme dokusu iyi olan bir hastada sezaryen doğumda kesi yaptığımız yerde güzel bir iyileşme dokusu oluşmuşsa ve burada kas dokusunda, yani rahimin kas dokusunda bir incelme gerçekleşiyor. Bu istesek de istemesek de yüzde yüz engelleyeceğimiz bir durum değil. Ancak uygun teknik dediğimiz kas dokusunun birbiriyle tam temas ettiği ve serozanın dediğim rahimin dış kısmındaki zarın tam olarak kapatıldığı ve endometrium dediğimiz kısmın içe doğru dönük olduğu uygun teknik ve hastayı kanıtmadan, kanatmadan daha kısa bir kesiyle rahimde ekstra bir yırtık olmadan yapılmış ameliyatlarda sonrasında kas dokusundaki kalınlık daha uygun bir e, milim, milim civarında oluştuğunda hastaların sezaryen sonrası vajinal doğum yapma şansı artmaktadır. Ama bu teknikler uygun olmadığında, kas dokusundaki incelme ciddi düzeyde zayıfladığında bu şanslarını kaybetmektedirler. Burada yapılan ameliyatın iyi olması, iyileşme dokularının iyi olması ön planda. Bir de tabii ki normal doğum karar verildiğinde daha sıkı bir takiple normal doğumda yapılması gereken desteklerin anne adayına yapıldığı zaman bu gerçekleştirilebilir ve bu mümkündür. Ve böylece anneyi tekrarlayan ameliyatlardan da kurtarmış, korumuş oluruz.